Hatay Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekiplerinin il genelinde yürüttüğü yeni yol yapım, bakım ve onarım seferberliği kapsamında İskenderun ilçesi Modernevler Yolu modernize edildi. Modernevler Mahallesi'nde uzun süren yol sorununa çözümler üreterek beton asfalt çalışmaları gerçekleştiren Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri deforme olan yolu modern ve trafiğe uygun hale getirdi. Mahalle sakinlerinin giriş çıkışlarında sıkıntı yaşamalarına duyarsız kalmayarak çalışma başlatan ekipler, beton asfalt çalışmalarının tamamlanması ile mahalle sakinlerine modern ve güvenli bir ulaşım imkanı sağlanacağını kaydetti. İskenderunlular Hatay'ın 15 ilçesine siyasi kaygı gütmeden eşit ve kaliteli hizmetler sunan ve her koşulda hemşerilerinin menfaatini savunan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'a teşekkür ettiler.